Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 20'yi gösteriyor. Şans Topu çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekiliş heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 34 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek istiyoruz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birden belirleyecek. 34 topumuz bu makinemizde var, 14 topumuz bu makinemizde var. 5 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, 1 şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam bu büyük heyecanda büyük ikramiye 3.348.735 TL. Saatler 20.02. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 34 topu kürenin içerisine aldı. Ve ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 19. Canlı yayında şans merkezimizdeyiz. Şans topu çekilişi heyecanında sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara 1. Üçüncü şanslı numara için makinemiz bir kez daha toplarını karıştırıyor. Üçüncü şanslı numara 18. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 8. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Şans topu çekilişi heyecanında sıra 5. şanslı numarada. 5. şanslı numara bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara, ardından heyecan diğer makinemizde devam edecek. 2. Evet, heyecan diğer makinemizde devam edecek dedik. Diğer makinemizde de şimdi ekranlarınızda göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş 14 adet top bulunuyor. Bir şanslı numarayı da sizler için şans topu çekilişi heyecanında bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 14 topu kürenin içerisine aldı. Bakalım 14 top arasından makinemiz sizler için hangi şanslı numarayı belirleyecek?
14. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 1, 2, 8, 18, 19, 14. İki makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaralar bu akşam şans topu çekilişi heyecanında bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlere aktaralım. 3 milyon 348 bin 735 TL bu akşam şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Çok önemli bir hatırlatmamız var. Bu akşam çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı ballı haftaya özel ilave 10 milyon TL ile saat 21.45'te Alp Kırşan'ın sunumuyla TV8 ekranlarında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz ve sizleri artık şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden ağırlamak istiyoruz. www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Tek ricamız 18 yaşınızdan büyük olmanız. Her zaman söylüyoruz. Bizler sizleri şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.